Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün size şöyle bir video tanıtımı yapayım dedim. Yüzümü bir kere yüzümü göstereyim dedim arkadaşlar. Yüzümü gösterdim, nasıl? Hastayım oğlum, bu arada sesim çıkmıyor. Yardım ederseniz iyi olur. Sesimi çıkarmak zorunda oldum. Nefesim gitmiyor zaten. Diğer görevleri almaya gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar işte 177 seviyeye gelirseniz buraya gelip burada görevinizi alabiliyorsunuz. Oh be, bugün de sınavda 77 almıştım. Tam da üstüne bastım. Ya arkadaş ne kadar Enes malı diye bir çocuk. Hasta diyor ya, kafasını kopartacağım. Ama gene de karışmıyor. Kafasını kopartacak, bunu istiyor ya. Kırbacımızı vuralım. Böyle hasar yiyorum. Rum hevesindeyken bu çok zor olur. Bunlar teker teker uzaktan uzaktan tutun ha. Böyle böyle seviye para falan kasıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Para kasmak isteyenler, bu oyunu oynamak isteyenler benim Discord'um var ama yapıyorum, olmuyor. Siz bana böyle bir önerin bir şeyler. Böyle bir şeyler önerin arkadaşlar. Yapıyorum Discord'da, olmuyor. Neden? Siz söyleyin. Baroro baro. Dedim böyle. Daha yeni ödevi bitirmişim. Hadi ödev gönderiyor hoca. Ulan hocam bunlar hocam da. Dua et o artılar için o kadar artı var. Hadi. Evet arkadaşlar, hiç söylemedim. Size nasıl seviyeleri kasacağını gösteriyorum. Şöyle meyveyi besledikten sonra son özelliği Semon ortamı yüzde mesela birinci skill'i bir master'da ama ikinci skill'lerini master'e kadar kasınca çıkabiliyor. Haberiniz olsun. Burada telefon donabiliyor arkadaşlar. Bunun nedeni çok video çekmemden dolayı arkadaşlar. Yani seviyeniz burada kasabiliyorsunuz. Ben bütün standlarımı meyveye basıyorum hocam. Arkadaşlar 3 tık meyveye basıyorum. Çarpışan meyveye basıyorum. Arkadaşlar böyle işte. Bende aşk var. Bakın. Bende aşk var. Ondan sonra love var. Ondan sonra da yıldız var. Roket var. Dönen meyve var. Hangisini yiyeyim? Siz karar verin. Yıldızı yemiştim. Yıldızı bir kere daha çıkartmıştım. Sizce hangisini yiyeyim? Karar verin. Arkadaşlar bu oyun çok kolay. Bu oyunu bulmak isteyen kardeşlerim ama biraz seviyesi zorlayacak sizi. Çünkü 700 seviye olmadan ikinci adaya sormuşlar. 700 olmadan ikinci adaya falan gidemiyoruz. 700, 600 seviyede de girebiliyorsunuz. Vuramıyorlar. Gel lan buraya sen. İkişer değil de şöyle dörter dörter öldüreyim. Evet yani. Yani. Şöyle canınızı biraz olsun. Bulut meyvesi yediğim için vuramıyorlar arkadaşlar. Böyle güzel. Arkadaşlar ablanızın kaç yaş olduklarını da yazın. Lütfen size kalmıyorum.
Böyle çok seviyeleri artırabiliyorum. Çok da güzel. 60 lira para istiyor benden. Şu anda ikinci adaya gittiğinizde ikinci adada 10.000 para olun, 10.000 seviye olunca bu 178'de direkt size civarım 250, ikinci adada 250 lira para isteyecek. Yeni bir meyve tüccarı parayı öyle isteyecek ya. İkinci adadaki meyve tüccarı 250 para isteyecek ya da sizden 157 lira falan, 57, 60, 150, 70, 80, 90, 180, 180, 190 falan bu kadar para isteyecek. Arkadaşlar, ben gece adaya gitmiştim. Hesabımı babam yanlışlıkla telefonumu babama vermiştim. Babam işi yapacaktı, telefonda vermiştim. Babam yanlışlıkla Roblox'u sildiği için hesabım gitti. Karıştı kadar hesabı çıkartabilir miyim dedim. Çıkartamadım. O yüzden şimdi bu hesapta takılıyorum arkadaşlar. Bu hesap da güzel. Sıkıntı yok burada da. 180 oldu. Ancak buradan 190 olarak yeni adaya geçebiliyorum. Öyle bir kötü mantıkı var arkadaşlar. Şu anda 50 TL param oldu. Gideceğim, bir tane meyve açacağım gözünüzün önünde. Gideyim bir tane de görev alayım da. Bir tane daha görev alayım. Ondan sonra bu meyve açmaya gideyim. Arkadaşlar, siz bu oyunda kaç seviyesiniz? Onu yorumlar altında yazmayı unutmayın. Abi ben bu seviyeyim, abi ben bu seviyeyim diye yazmayı unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Oğlum. Bir de bu ırkımı Robux'a ırkımızı değiştirebiliyoruz. Bakın. Şurada istatistikler var. Robux'a ırkım. Yeni gelen T-Rex meyvesi 2350 bin para istiyor. Hatta bu bize 2x veriyor falan. Bunlar da para. Bakın, ırkımı değiştirmek için 90 para istiyor çantaya. Bilmiyorum çanta kaç para istediğini. Çanta 400 lira para istiyormuş çanta arkadaşlar. İşte çanta bu yüzden şöyle kadar çanta alın. İki kat çanta alın. Çünkü yapışacak. Şu amına koyayım. Benim böyle bir hastalık var. Hapşırınca küfür ediyorum işte. Arkadaşlar, bu videom 10 dakikalık ya da 10, 12 dakikalık falan olacak. 11 dakikalık olacak hatta arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şunları da böyle değil mi? Bir tane meyve açayım gözünüzün önünde. Videoyu da durdurayım. Polis abi, sen şu hareket yapan polis abinin saçını polis abilerini söylesene. Bir tane adam var polis. Yakışıklı polis olarak geçiyor. Abi onu yapmayı artık bırak. Çünkü bütün çocuklar senden espri yapmaya başladı. Artık kafaları sana gelmeye başladı. Kafaları artık sana gelmeye başladı. Benim arkadaşlarım bütün sınıftaki kızlar, bütün sınıftaki erkekler u u nay nay ne yapıyorlar. Yeter artık polis abi, bizim bitirdin be, bitirdin bizi. Çabuk hemen. İnşallah güzel bir meyve çıkar. Bu meyveyi sizin için açacağım arkadaşlar. İşte hemen hadi hadi. Sen kafayı yemiş ne? Tamam tamam. Allah Allah.
Bütün ödevini ben mi yapacağım?
Bilmiyorum.
Ya bütün hepsini ben mi deftere geçireceğim?
Video çekiyorum, git.
Zaten.
Video çekiyorum. Video çekiyorum, video. Daha yeni ödev yaptım. Allah belasını versin hocanın ya. Hep ödev, hep ödev. Hemen gidip meyve açıyoruz arkadaşlar. 500 lira para yaptığımda da bir tane hareket alacağım. Yumruk hareketi olarak geçiyor. Yıldırım yumruk var. Ondan alacağım işte size. Karar veriyorum da yıldız meyvesini yapamıyorum. Çok kararsız kaldım. Müzik meyvesi aklımda çok istediğim meyve Venom. En çok istediğim meyve müzik meyvesi. İnşallah sizin sayenizde müzik meyvem de olur. Oyundaki adımı eğer gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Sıkıntı yok arkadaşlar.
Yanındaki ablama bak. Ama dinozor gibi horuldu. Böyle yapıyor. Dinozor amına koyayım. Bildiğin dinozor. Ailede kız taşımıyor, dinozor taşıyor amına koyayım. Ona gibi. Şş, yapıyor oğlum. Dana mısın amına koyayım? Bildiğin dinozor. Bildiğiniz dinozor taşı. Hadi bakalım kaç paraya merak ettim. 52 lira para istiyordu. Güzel bir tane adı neye açalım, ne çıktı siz bakın. Dog çıktı, ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Dog çıktı yemin. Sikeyim. Ananı sikeyim, dog çıktı. Ananı avradını sikeyim. Hepinize bay bay arkadaşlar. Ananı sikeyim.